Herkese selam beyler. Bugün sizlerle birlikte Counter'da diğer maplerde olmak üzere smoke ve site tutma taktikleri haricinde farklı bir konseptle karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte boost taktiklerine değineceğiz beyler. Eğer boost taktiği ne demek diyorsanız, mesela arkadaşınız sizi buradan short'a on saniyede boostluyorsa vereceğim taktik sayesinde yedi saniyede boostlayacak. Bu da demek oluyor ki karşı takımına karşı daha hızlı short'u ele geçireceksiniz ve kontrolünü alacaksınız beyler. Gelin birlikte videoya geçelim. Beyler öncelikle size eski boost'u gösterelim nasıl yapıldığını. Önce arkadaşınız bu şekilde geliyordu. Birkaç kere zıplayarak buraya eğilip bu şekilde short'a çıkıyordu. Burada zıplamamız da bize zaman kaybettiriyordu. O yüzden size şimdi yeni taktiği göstereceğim. Evet, <laughs> evet. Beyler şimdiki taktiğimizde ise önce buradan koşuyoruz. Bu şekilde kendimizi buraya alıp bu şekilde ayağa kalkıyoruz. Duracağımız yer burası olacak. Gelin birlikte şimdi görelim nasıl olduğunu. Önce beyler arkadaşınız buraya çıkacak. İzliyoruz nasıl çıktığını. Bu şekilde çıkacak, ayağa kalkacak, bu şekilde duracak. Siz de zaten arkasından buraya çıkacağınız için aynı zamanda eş zamanda yapmış olacaksınız. Hareket bu beyler. Direkt short'a koşacaksınız. Çok basit bir taktik. Tekrar gösteriyorum. Önce buradan koşuyoruz. Bu şekilde box'a çıkıp şurada ayağa kalkıyoruz. Arkadaşınız da kafanızdan gördüğünüz gibi zınk diye atlıyor. iki saniye falan oluyor beyler şuradan şuraya zaten çıkmak. Birinci taktiğimiz buydu. Evet beyler, ikinci boost olarak C T boost'umuz var. C T boost'ta buraya arkadaşınız sizi boostluyor ve devam ediyor. Buradaki amacımız ise mid to B'yi engellemek olacak. Mesela mid to B'den bir smoke gelecek ve buradaki adamları rahatlıkla görebileceğiz. Emirhan atsana mid to B smoke'unu. Gördüğünüz gibi smoke bu şekilde düşüyor ve pushlayan arkadaş adamları bu şekilde rahatlıkla görebileceğiz beyler. Gördüğünüz gibi tüm kontrol bizde olacak. Aynı bu box gibi ama bu box sabit olduğu için burası çekleniyor genelde. Burada C T R L'e bastığımızda da gözükmeyeceğimiz için çok güzel bir spot olacak burası. Evet beyler, sıradaki map'imiz Mirage. Bu taktikte size B Apps'e hızlı koşmayı, hızlı çıkmayı göstereceğim. Öncelikle kitchen'dan giriyoruz bu şekilde. Dümdüz koşarak geleceğimiz nokta burası olacak beyler. Burada durduktan sonra arkadaşınız buradan kafanıza zıplayıp Apps'e çıkacak. Gelin gösterelim. Bu şekilde arkadaşınız önünüzden koşacak. Bu şekilde hızlıcana Apps'in kontrolünü alacaksınız beyler. Buraya çıkıp böyle bu şekilde zaman kaybetmek yerine buradan direkt çıkabileceksiniz. Arkadaş yardımsız çıkabileceğiniz bir kutu olarak burası var beyler. Tek başınıza buraya çıkıp buradan bu şekilde info alabilirsiniz. Veya buraya arkadaşınız sayesinde boostlayabilirsiniz kendinizi. Eğer ki beyler short bu şekilde smokeluysa ve buradan oynuyorsanız arkadaşınızın size buraya boostlaması sonucunda bu şekilde yukarıdan info alabilirsiniz. Bu şekilde oynayabilirsiniz beyler. Evet beyler, diğer map'imiz Cache ve diğer taktiğimiz buradaki boost olacak. Önceden arkadaşınız sizi gördüğünüz yerden boostluyordu ve bu şekilde çıkıyordunuz. Bu da size iki saniye üç saniye zaman kaybettiriyordu beyler. Gelin size direkt Hangisinin doğru olduğunu gösterelim. Beyler öncelikle öndeyseniz ve boost atacaksanız koşacağınız yer tam olarak şu gördüğünüz iki tane nokta olacak ve burada bu şekilde duracaksınız. Arkadaşınız da bu varilden gelip üzerinizden atlayacak. Gördüğünüz gibi. Gelin bir de bizim gözümüzden bakalım. Arkadaşınız bu şekilde önden koşacak. Dediğimiz yerde duracak. Ve sizin yapacağınız moment bu olacak beyler. Bu şekilde daha hızlı midin kontrolünü alacaksınız. Üçüncü kolay taktiğimiz olarak beyler ters boost var. Mid smoke'luyken buraya bu şekilde koşup arkadaşlarınızı buradan yukarı atabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu şekilde çıkılıyor beyler. Emirhan başaramasa da. Gelin bir de bizim gözümüzden bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşınız bu şekilde gelecek. Önüne bir tık zıplayacaksınız ve bu şekilde çıkacaksınız beyler. Bunlar kolay taktiği. Şimdi ise en güzel taktiklerden biri var beyler sırada. Diğer taktik olarak Shroud'a boostlama taktiğini göstereceğiz. Önce buradan bu şekilde catwalk'a çıkacaksınız ve red'in üstüne geleceksiniz. Ondan sonra ise arkadaşınızın buradan kafasına çıkıp run boost'ta buraya uçacaksınız. Gelin gösterelim. Gördüğünüz gibi beyler bu şekilde tek de buraya atlayabilirsiniz. Diğer taktik olarak beyler B Heaven'a uçacağız run boost'ta tekrardan. Arkadaşınız burada eğilecek. Kafasına çıkıp bir kere zıplayacaksınız ve arkadaşınız geri koşacak. Siz de run boost'ta karşıya uçacaksınız. Gördüğünüz gibi beyler B Heaven'dasınız. Diğer map olarak beyler Inferno var. Inferno'daki taktiğimiz ise çok seri şekilde roof'a çıkmak olacak. Bir arkadaşınız gördüğünüz gibi bu pozisyonu alacak ve kendisi midi kesecek. Siz veya diğer arkadaşınız bu şekilde gelecek ve Siz veya diğer arkadaşınız beyler bu şekilde buradan gelecek ve kutunun üstünden tak tak diye çıkacak. Ve buranın kontrolünü çok seri bir şekilde almış olacaksınız beyler. Diğer taktik olarak ise gelin size boiler'a çıkma taktiğini gösterelim. Apps'e ses vermeden. Normalde ses vererek bu şekilde buradan böyle çıkılıyor beyler ama ses veriyorsunuz. Gelin size ses vermeden ki taktiği gösterelim. Arkadaşınız gördüğünüz gibi beyler kutunun üstünde duracak. T, T side'ken yapacağınız bir hareket olacak. Ve siz de bu şekilde geleceksiniz. Ses vermeden bu şekilde gördüğünüz gibi beyler çıkacaksınız. Eğer boiler'da bir adam varsa ses vermeden falan filan oyun kurabileceksiniz beyler. Diğer map'imiz beyler az oynanan Vertigo olacak. T-Side'dan gördüğünüz gibi buradaki rampaya doğru uçacağız beyler. Yok anasının nikahı diyebilirsiniz. Ama e-spor maçlarında kullanılan bile bir taktik beyler. Arkadaşınız gördüğünüz yerde duracak ve S ile geri koşacak. Siz de bu şekilde buradan zıplayacaksınız. Gördüğünüz gibi çok basit bir hareket beyler. Direkt B side'a koşacaksınız. Vertigo map'ini bilmeyenler için göstereyim B side'a girişi. Normalde burada spawnlanıyorsunuz. Buradan koşuyorsunuz.
Yani bu şekilde buraya varıyorsunuz beyler ama gösterdiğim hareketle ne kadar kısa olduğunu anlayabilirsiniz zaten. Evet beyler, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Emirhan'a da teşekkürler. Ama bu Emirhan daha demin beni vurdu ya. Aman.